Merhabalar, Göksel Gökçe, matematik öğretmeniyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hayat Boyu Öğrenme Müdürlüğü İSMEK çalışanlarından biriyim. Bugün sizlere LGS yani lise geçiş sınavının sonuçlarına göre lise tercih işlemleri nasıl yapılır, hangi basamaklar var ve bu sene hangi değişiklikler oldu onları anlatacağım. Şimdi geçen seneki istatistikler ve tercihlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. 2020 tercih işlemlerine baktığımız zaman yılları kıyaslamak istediğimizde arkadaşlar 2018'de 971.667 öğrenci girdi ve %1 dilim olarak 9.716 öğrenci vardı. %1'lik dilim neden önemlidir? Çünkü çoğu öğrenci başarı sırasını görmüyor. Başarı sıranızı görmek o seneki %1'lik dilimle kendi sıranızı çarpmaktır. Şöyle anlatalım. 2020 1.472.088 öğrenci sınava girdi ve %1 14.720. Siz yüzdelik sıranızla 14.720'yi çarptığınızda kesinlikle kendi başarı sıranızı göreceksiniz. Ve 2018-2019'da fark 57.000 iken %1'deki fark 578 öğrenciydi. Ancak bu sene çok öğrenci girdiğiyle ilgili bütün bilgileri gerçekleştirdiğimizde şunu görüyoruz. %1 4425 fark var. Ama bunu da altını tekrar çiziyoruz. Diyoruz ki kesinlikle panik olmayın. Çünkü beraberinde kontenjanlar da arttı. Ve bizim yüzdelik dilimlerle merkezi yerleştirme tercihi yapacağız. Kesinlikle yüzdelik dilim kullanacağız. Başarı sırası değil arkadaşlar. Bunu da biliyoruz.